Şimdi karşınızda Zeynep Bağsız, Betül Bağsız ve Havanur Bağsız Sana Bir Şey Olmasın şarkısıyla giriyorlar.
Alkış, alkış, alkış.
İki, üç, başla. Öylesine sev ki beni, bizi gören herkes kıskansın. Öylesine tut ki elimi, kalp atışım hızlansın. Korkuyorum gidersen söyle nasıl nefes alırım. Hani sendin benim gönül işim, benim adamım. Sana bir şey olmasın, gülen yüzün hiç solmasın. Bu sana belki son yazım, ölürüm. Biterim özledim mi? Ayıp sormasın, acısın canım zaten oradasın. Düşünmem kimse sormasın, olanı biteni. Bitti.